Rifat Serdaroğlu, Döl Bilimcisi. Sabah sabah Merkez Bankası Başkanı ve Nebati Bakan, reisim kasa tam takır, para kalmadı diyerek Erdoğan'ın sinir katsayısını bir anda zıplattılar. Erdoğan o sinirle 9 yıl önceki gezi olaylarını hatırladı ve ağzından Türk milleti için çürük sürtük lafları çıkıverdi. Herkes onu eleştirdi. Kimse yahu o da insandır, onun sinirlenmeye hakkı yok mu demedi. Halbuki kendisi çok önemli bir buluşa imza atmış bir dahidir. Bakın anlatayım. Çürük sürtük sözleri üstüne entel dantel, sanatçı aydın, gazeteci köşe yazarı takımı var ya, neler söylediler, neler yazdılar. Kaba adam, tarih cahili, sığ bilgili, diktatörcü, ayrımcı vesaire vesaire. Ondaki cevheri kimse göremedi, bilemedi. Övünmek gibi olmasın ama ta ki biz bulana kadar. Bu da bizim size bir nevi kıyamız olsun. Alkış tezahürat istemez, İşimiz bu. Erdoğan Soma'da belediye binasının önüne kurulan kürsüden halka hitap ediyordu. Birdenbire o nankör halktan, o anarşist halktan, o gezici halktan, o çürük ve sürtüklerden biri sanki maden kazasını Erdoğan yapmış gibi, sanki madenciliğin fıtratında ölüm yokmuş gibi, sanki maden sahibi Bilal'in vakfına balya balya döviz indirmiş gibi katil Erdoğan, hükümet istifa diye bağırmasın mı? Erdoğan şaşırmıştı. Şahsının yüzüne karşı ilk defa açıkça bağırılıyordu. Bu bir isyandı. Şaşkınlığını üzerinden atar atmaz ahlaksızlar diye bağırıp halkın üzerine yürümeye başladı. Binlerce polisten oluşan koruma ordusu da havadan karadan harekete geçti. Herkes kaçışmaya başladı. İsyancılardan birisi markete kaçmıştı. Markete kaçan haşhaşini korumalarına gösteren Erdoğan, yakalayın şunu dedi ve markete yöneldi. İsyancı, asi, haşhaşin, çeteci, darbeci adamı gören Erdoğan, kaçmasan alan İsrail dölü deyip adama tokatı patlatıverdi. İşte o an bendeniz Erdoğan'daki insanların döllerinin kökenini keşfetme yeteneğini anladım. Aman Allah'ım, bu ne üstün bir meziyetti. Binlerce bilim insanı son derece gelişmiş laboratuvarlarda yıllarca uğraşıp çeşitli DNA testleri yapmalarına rağmen insanların döllerinin kökenini bulamamışlardı. Ama bizim Erdoğan tak diye bakıp şak diye anlıyordu. Düşündükçe Erdoğan'ın bu Allah vergisi yeteneğini daha önce defalarca sergilediğini anımsadım. Bir AKP grup toplantısında Mısır'da öldürülen Sema için hüngür hüngür ağlamış, Gezi'de ölenlerden özellikle Berkin Elvan'dan hiç bahsetmemişti. Ertesi hafta mitingde Berkin'in annesini binlerce kişiye yuvalatmıştı. Niye böyle yaptı diye düşününce buldum. Berkin Alevi dölüydü, bu yüzden ufacık çocuğu hatırlamamıştı bile.
Erdoğan başbakanken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri yapılıyordu. Muhalefet partilerinden birinin genel başkanı konuşuyor ve Erdoğan'ı yerden yere vuruyordu. Ama nazik bir üslupla. Erdoğan'ın oturduğu yerden kızardığını gördük. Kamera o anda yüzüne zoom yapınca Erdoğan'ın ağzından dökülen sözleri anladık ve donduk kaldık. Erdoğan açıkça o nokta nokta dölü diyordu. Erdoğan doğuştan yetenekliymiş de biz bilememişiz. Erdoğan'ı çekemeyenler yine bölücü, ayrımcı, küfürbaz, kabadayı diye eleştireceklerdir. Bence yanlış yaparlar. Eleştirileceğine bu yeteneğinden yararlanmak gerekir. Örneğin ben Obama'nın, Putin'in, Merkel'in döllerinin kökeninin Erdoğan'ın ağzından açıklanmasını çok isterdim. Düşünebiliyor musunuz? Erdoğan, BM Genel Kurulu'nda "Ey Hitler dölleri, ey Deli Petro dölleri, ey yamyam dölleri" diye konuşuyor. Dünya Erdoğan'ın önünde saygıyla eğilmez mi? Ey Nobel, aç gözünü de döl bilimcisi nasıl olurmuş gör. Rifat Serdaroğlu.